Arkadaşlar merhaba. Şimdi size yeni Volkswagen Polo'yu tanıtmaya, göstermeye çalışacağım. Bu makyajlı kasa 2021. Epey bir değişmiş kasa diyebiliriz. Bakın mesela şuradaki çizgiler şöyle göstereyim size. Arkada dış farlar, stoplar değişmiş arkadaşlar. Bakın. Polo yazısı eklenmiş. Farklı bir tonda. Bu araç 1.0 turbo arkadaşlar. Şöyle içini göstereyim size. Evet arkadaşlar, ilk defa birazdan belki Golf'ü de gösteririm size. İlk defa yıllardır yapmadığı bir şey yapmaya çalışmış Volkswagen. Konsol değişmiş. Yani klasik Volkswagen 10 yıldır, 15-12 yıldır kullandığı Volkswagen <clears throat> konsol tarzını değiştirmiş. Bakın. Bunda da elektronik park freni var. Bu araç otomatik bu arada. Bakın. Konsolda karbon fiber görünümlü <clears throat> malzemeler kullanmışlar. Tabii karbon fiber değil bunlar. Karbon fiber görünümlü. Koltuklar öncekiyle aynı diyebilirim. Koltukun hassasiyeti. Şöyle önden göstereyim size. Bu araç bugün satılmaya başlandı arkadaşlar. Fiyatı 251.000 TL. Yakıt değerleri eğer bunlar yakalanırsa şehir içi 5.7, şehir dışı 4.2. Benzinli bir araç için gayet iyi. Turbolu bir araba için.
Önleri maalesef sis farı koymamışlar. Ama önden ve arkadan kapı çizgilerinin arttığını söyleyebiliriz. Aynalar güzel olmuş bu arada. Jantlar 15 inç alaşımlı jantlar arkadaşlar. Tasarım olarak biraz daha SUV'a yaklaşmış diyebiliriz. Yani SUV tarzı bir araca yaklaşmış. Şöyle arkasına bakalım. Araç sadece makyajlı arkadaşlar. Bir önceki araçla uzunluk ölçüleri olarak bir farklılık yok. Aynı araç bu. Bu arada arkadaşlar Volkswagen'in çok görmeye alışık olmadığımız bir renk var. Bu sedefli beyaz kullanmışlar bu araçta. Bunun kümesi de var. Şöyle kaputu göstereyim size. Nasıl açacağız bilmiyorum. Açamadım maalesef. Evet. Aracımız bu arkadaşlar. Ön panjura şöyle fardan diğer fara uzanan bir panjur eklemişler. O da yakışmış bu araca. Keşke ışıklı olsaymış. Çok daha şık olurmuş. Böyle arkadaşlar. Peki 251 bin fiyat nasıl bir fiyat? Yani 1.0 turbo karma 5 litre yakan bir araç için bence bu fiyat çok abartılı değil. Ama araca ekstra fazla özellik koymamışlar arkadaşlar. Yani bu fiyata bence alınabilir ama çok aile için uygun olduğunu söylemek mümkün değil. Belki bu fiyata belki bir 50 bin lira daha fazla koyup sedan bir araç alınabilir.